Yemeyecek misin Lina? Tamam. Aa, ben de sizi çok seviyorum. Lina, ayran döküyorum. Belki ayran içmek istersin. İstemiyor muyuz?
Yemekle hiç aram yok hiçbir şeyde.
Ha, tamam, olsun, ayran içebiliriz.
Yavaş yavaş yiyebilirsin yine küçük küçük.
Sana küçük küçük parça yapmamı ister misin?
Efendim? Tamam, içebilirsin. Ayranı çok sever.
Ay, iyi o zaman. Bir yerden yakalamışız. Lina.
Lina hayır, oturuyorsun.
Oturuyoruz ama biz ayağa kalkmıyoruz yemek yerken. Otur bakalım. Evet, ayaklarını bulalım. Yere düşen olabilir. Tekrardan başka alalım. <gasps> Bravo sana Lina, geçirmişsin. Şimdi diğer bacaklarına da geçirelim. Çok iyi gidiyorsun Eylül. Can, hadi birlikte de. Oh.
Baba, baba örümcek burada.
<laughs> O da anne örümcek, o da bilezik takıyor. Gel bak. Önce bunu tutalım. Bir tane boncuk seç. Seç bakalım boncuğu. Önce deliğini bul. Bak deliği burada boncuğun. Boncuğuna bak. Bak deliği nerede? Ay fırladı. Tamam, buradan bir tane daha aldım. Gel. Tut bakalım. Kıstır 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 kıstır.
Bir daha. Bir daha alırsın alırsın.
İşte böyle. Dur.
Dene bakalım.
Böyle tutalım.
Evet, çok güzel.
He. Bak. Kıstır bakalım.
Eliyle koyuyor.
Kıstır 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 kıstır.
Bak böyle yapalım mı? Eylül, Eylül gel bakalım buradan da beraber. Gel bakalım gel.
Hadi bir daha.
Geç yere şuraya. Geç geç şuraya.
O düştü, ben oraya vardım seni.
Gel. Ha, şöyle yapalım. Önce maşayı güçlüce tutalım. Tut bakalım böyle.
Tamam tamam sen yap.
Hop.
Televizyon var mı?
Aç bakalım.
Bekle babam.
Yakaladım. İşte oldu.
Ben
Birlikte yapalım mı Eylül? Sana da yardım edeyim, arkadaşlarına da yardım edeyim. Bak burada bir tane örümcek var. İşte onu kıstıralım. Kıstıralım onu. Ah kaçtı ama hemen tekrardan yapabiliriz. Kıstır kıstır kıstır. Hop. Ellerinizle de yakalayabilirsiniz. Maşa birazcık sizi zorladıysa. Bravo Can. Bravo hepinize. Yakalayın bakalım bu örümcekleri.
Sen oraya koyma anneciğim. Buradan alabilirsin daha bak.
Burada bir şey çıkıyor.
Alabilirsin.
Yakalayalım bakalım örümcekleri. Tamam, maşaları kenara koyalım.
Buradasın.
Evet. Tamam. Elinle alabilirsin Nil. Örümcekleri elinle toplayabilirsin. Çocuklar bu siyah olanlar örümcek ağı biliyor musunuz?
Can maşayı düzgün tutarsan çabuk alırsın oğlum.
Hayır.
Maşayı düzgün tut oğlum.
Cancığım bak nasıl tutuyoruz böyle. He.
Ben biliyorum tutuyor. Mama budur.
Her şey yolunda mı?
Kavga çıkıyor.
Her şey yolunda mı? Burada da bak örümcekler var.
Örümceği paylaşamadılar.
Bir saniye. Bak onu sen aldın. Bunu da arkadaşımızla paylaşalım.
Şunu koyayım.
Evet, elinle alabilirsin. Elinle de kurtarabilirsiniz. Örümcek ağlarının içinde bir sürü bacakları olur. Gördünüz mü? Evet ve bir sürü de gözleri olur. Ve bu örümcekler ağ atarak özel örümcek ağları vardır ve yuvalarını öyle yaparlar.
Uzay mekiğine benziyor.
Evet, şimdi bir tane şarkımız var. Benim yaptıklarımı yapıp beni taklit etmenizi istiyorum sizden. Aldım elime örümceğimi. Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor hızlıca.
Örümcek tamam.
Bak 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 bak.
Öğretmenim, bu tavana mı bakar?
Can. Tavana çıkabilir. Bak, başlıyorum. Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor hızlıca. Al eline. Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor hızlıca. Ağları örüyor, yuvasını kuruyor. Bir sağa bir sola sallanıyor. Ağları örüyor, yuvasını kuruyor. Bir sağa bir sola sallanıyor. Sallan sallan örümcek. Yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek. Yaylan yaylan örümcek. Bak örümcek böyle yaylanıyor. Bir aşağı bir yukarı. Bir aşağı iniyor, bir yukarı çıkıyor.
Tanıştı mı?
Evet. Şimdi örümceğimi böyle koydum ayaklarının üzerine. Hepinize bir tane pipet vereceğim ve pipetten bak böyle üfleyeceksiniz örümcek hareket etsin diye. İzle beni. Örümceğim yürüyor, gördünüz mü?
Ben de. Bana da
Evet, hepinize vereceğim. Bu benim pipetim. Bu senin pipetin. Örümceğim böyle ayakta kalsın. Al bakalım. İyi gidiyorsun Can. Tam ortasına, örümceğinin tam Ortasına yapmalısın.
Ben de, ben de.
Üfle.
Ay oynuyor, oynuyor, yürüyor.
Evet, örümcekleriniz yürüyor. Al bakalım Aylin, üflüyoruz.
Al eline, al eline.
Tam ortasına.
Ben de pipi.
Evet, hepinize pipet veriyorum. Bu senin. Heh. Üfle bakalım pipetinle örümceğini. Bakalım nasıl hareket edecek.
Ben yapamadım.
Tekrar diyebilirsin.
Ters tutuyorsun.
Al bakalım.
Bak heh, böyle bunu aşağı doğru böyle.
Bir de üstünü aşkım.
Üfleyin bakalım örümceğin üstüne. Üfleyin bakalım. Üfleyin bakalım. Evet, ayaklarını bulalım. Yere düşen olabilir. Tekrardan başka alalım. <gasps> Bravo sana Lina, geçirmişsin. Şimdi diğer bacaklarına da geçirelim. Çok iyi gidiyorsun Eylül. Can, hadi birlikte de. Oh.
Baba örümcek burada.
<laughs> O da anne örümcek, o da bilezik takıyor. Gel bak. Önce bunu tutalım. Bir tane boncuk seç. Seç bakalım boncuğu. Önce deliğini bul. Bak deliği burada boncuğun. Boncuğuna bak. Bak deliği nerede? Ay fırladı. Tamam, buradan bir tane daha aldım. Gel. Tut bakalım. Evet, hatırlıyorum galiba.
Bakalım
Emin olmasam da hatırlıyorum sanırım. Ay bu yemekler pişti mi?
Elini indir, elini indir, bana bakar mısın?
Artık kaldırsak mı, ne dersin?
Eylül, Eylül, anneciğim. Bakar mısın bir tane?
Efendim, duyamadım seni.
Çok güzel olmuşsun ama.
Kaldıralım değil mi? Tamam. Artık bunu biraz kenara çekelim. Can, Can koşuyor, yakalıyor. Suçluları yakalıyor.
Bankayı mı soruyor?
Eylül, Eylül, baksana burada ne var?
Bankayı mı soyuyor? Eyvah, banka soyguncularını yakalayalım. Ya itfaiyeci de onun arkasından yardıma gidiyor. Çabuk Can'ın peşine takılın bakalım.
Şapkası nerede bunun?
Şapkası orada, yeni yıkandı bak.
Nil, gelir misin? Seninle bir tane fotoğraf çekmek istiyorum.
Hayvanın kardeşi yapıyor baba.
Oo şefim, bir sürü alışveriş yapmışsınız.
Gel böyle, buraya gel.
Ya itfaiye çok güzel.
Acı biber. Böyle gel, böyle gel. Eylül'ün yanına biraz daha geri doğru git. Eylül'ün yanına doğru buraya gel. Eylül'ün yanına. Eylül'ün yanına gel.
Beni çok güldürdü ya.
Çıkardı.
Yemeyecek misin Lina?
Seni çok seviyoruz.
Tamam. Aa, ben de sizi çok seviyorum. Lina, ayran döküyorum. Belki ayran İçmek istersin? İstemiyor muyuz?
Yemekte hiç aramız yok hiçbir şeyde.
Ha, tamam, olsun, ayran içebiliriz.
Yavaş yavaş yiyebilirsin yine küçük küçük.
Sana küçük küçük parça yapmamı ister misin?
Efendim? Tamam, içebilirsin. Ayranı çok sever.
Ay, iyi o zaman. Bir yerden yakalamışız. Lina.
Lina hayır, oturuyorsun.
Oturuyoruz ama biz ayağa kalkmıyoruz yemek yerken. Otur bakalım. Bak buraya.
Kargo yaptın mı? Kargo.
Ah!
Süpersin.
Uzat bakalım çubukları. Bir bu çubuk. Şimdi tak tak tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Hey! Vur yere. Vur yere. Güçlü. Hadi Aylin, güçlü güçlü. Vur yere, vur yere. Bir daha uzat. Zımbıle, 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 zımbıle. Vur birbirine. Birbirine. Yere. Yere. Uzat. Bravo Zeynep, Eylül. Vur birbirine. Yere vur. Vur yere. Yere, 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 yere. Birbirine vur. Vur birbirine. Bravo. Zımbıle, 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 zımbıle. Ya ters tuttun, çevir çubukları. Vur birbirine. Vur Aylin. Bak böyle. Kırmızı noktalar ucuna gelecek çocuklar. Vurdum. Vurdum. Hey. Vurdum. Hey. Bitti, bravo. Bir tane.
O da güzel.
Şimdi.
He. Ne oldu dedeciğim?
Bunları genelde abla şöyle kullandığımız için.
Yakın ya, yakın olunca burun üstünde.
Böyle anne bak, böyle katlama bak.
E,
Yoksa böyle de veririm ama.
bu.
Böyle vermiyoruz. Neden vermiyoruz abla?
Hı.
Çünkü bunu böyle insanlar taktığı zaman bu şekilde.